Online resim kurslarımızla dilediğiniz yerden resim eğitimi alabileceğinizi biliyor muydunuz? Online karakalem, online portre, online suluboya ya da çocuklarınız için çocuk resim kursu seçeneklerinden dilediğinizi seçebilirsiniz. Güvenli ödeme yöntemiyle kredi kartınızla içiniz rahat bir şekilde satın alabilirsiniz. Kurs satın alma işleminden sonra öğrenci işlerimiz sizinle iletişime geçerek sistemimize kaydedecekler. Kayıtlı cep telefonunuza ders günü ve saatinden önce Zoom canlı ders giriş bilgileriniz SMS olarak iletilecek. Her şey bu kadar kolay. Bilgisayar, tablet ya da telefondan katılacağınız derslerimizle alanında uzman öğretmenlerimizin yardımıyla kısa sürede kendi başınıza resim yapabilecek hale geleceksiniz. Ayrıca ders içi ve sonrası öğretmenlerimizin yardımı hep yanınızda olacak. Online resim kurslarımıza sadece Türkiye'den değil, tüm dünyadan katılabilirsiniz. www.ankararesimkursu.net.